Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Serbest Bölgeler Kanunu ile bazı kanun hükmünde kararnameler üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce bugün kırk sekizinci yılını kutladığımız Türk siyasetinin kırk sekiz yıllık koca çınarı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Başbuğ Alparslan Türkeş'in bu davanın kurucusu, hizmetkarı olmak üzere ebediyete intikal eden bütün dava arkadaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli milletvekilleri, serbest bölgelerle ilgili ilk kanun bin dokuz yüz seksen yedi yılında, seksen beş yılında çıkartılmış ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında Türkiye'nin ilk serbest bölgesi Mersin'de kurulmuştur. O günün şartlarında Başbakan Turgut Özal, Mersin Dubai olacak, Mersin Singapur olacak vaatleriyle serbest bölgeyi kurmuştur. Yalnız gerekli destekler verilmemiş, serbest bölgede beklenilen gelişme sağlanamamıştır. Aynı yıllarda Antalya turizm bölgesi ilan edilmiş, devletin bütün turizm yatırımları Antalya'ya kaydırılmış, üç yüz on sekiz kilometrelik sahil şeridi olan koskoca bir büyükşehir kaderiyle baş başa bırakılmıştır. Bugün Mersin serbest bölgesinde insanlar bin dokuz yüz seksen yedi yılından bu tarafa tapu sorunlarını dahi çözememişlerdir. Birçok tesis kıyı kenar çizgisi içerisinde kalmıştır. Serbest bölgede üretim yapan bir fabrikanın tapusu yoktur. Tapusu olmayan bir fabrikatör kime ipotek verecek, kimden kredi alacak, nasıl bir işletmeyi ayakta tutacaktır? Bugün yasal düzenlemeler yeterli seviyede yapılmadığı için normalde serbest bölge serbest ticaretin yapılabildiği bir bölgedir. Mersin'deki bir işletme sahibi Nil'in kıyısından çakıl taşını alıp Çekoslovakya'daki cam fabrikasına satabilmelidir. Ama bunu yapamamaktadır. İngiliz adalarında ancak bir offshore şirketi aracılığıyla bunu yapabilmektedir. Serbest bölgede ticaret yapan bütün firmalara kaçakçı gözüyle bakılmaktadır. Kim kaçakçılık yapıyorsa, kim gayrimeşru iş yapıyorsa bunlarla ilgili yasal düzenlemelerin yapılması, en ağır cezanın uygulanması lazım. Yalnız bugün bütün depolarda, antrepolarda kamera sistemi mevcuttur. Ama maalesef ticaret yapılabilen ürün çeşitliliği çok azdır. Serbest bölgede herkes istediği ürünü alıp satamamaktadır. Geçtiğimiz yıl Sayın Gümrük ve Ticaret Bakanımızın Mersin'e geldiğinde iş adamlarıyla yapmış olduğumuz toplantıda iş adamları aynen şunu söylediler. AK Parti'de siyaset yapan bir iş adamı Gümrük ve Ticaret Bakanı'na şunu söyledi. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı maalesef ticareti engelleme bakanlığı yapıyor dedi.
Birleşmiş Milletler'e serbest bölgeden mal satacaklar. Birleşmiş Milletler koli istiyor. Her kolide beş kilo şeker olsun diyor. Ama mevzuatımız her kolye beş kilo şeker koymaya müsaade etmiyor. Ancak diyor iki kilo şeker koyabilirsin. İş adamları serbest bölgede bu mevzuatlardan gerçekten yeterince çile çekiyorlar. Bunun önünün açılması, Mersin'in hak ettiği yere gelmesi lazım. Yoksa bugün yedi bin kişi çalışıyor. Bunun çoğunluğu da serbest bölge içerisinde. Aslında olmaması gereken tekstil atölyelerinde çalışıyor. İmalatçı atölyelerde çalışıyor. Mersin limanın olduğu yerde gemi ticaretinin önünün açılması lazım. Gemilerle gelen birçok ürün serbest bölgedeki firmalar tarafından alınıp satılabilmesi lazım. Ama bununla ilgili maalesef istenilen seviyede değil. Hassas ürünler konusunda ve kimyasal ürünler konusunda bunların kaçakçılıkta kullanıldığı, mazota, benzine karıştırıldığı şüphesiyle birçok ürüne yine aynı şekilde kısıtlama getirilmiştir. Mersin'den geçtiğimiz dönemlerde hükümetin icracı iki tane bakanı olmasına rağmen maalesef Kürşat Tüzmen Gümrük ve Ticaret Bakanı olarak birçok vaat vermesine rağmen serbest bölgeyle ilgili, organize sanayi bölgeleriyle ilgili, ticaret bölgeleriyle ilgili maalesef çivi çakılmamıştır. Geçtiğimiz dönem yine Zafer Çağlayan, Turgut Özal'ın Singapur, Dubai benzetmelerini aşarak Amerika'nın Hollywood'u varsa, Hindistan'ın Bollywood'u varsa Türkiye'nin de Mersin'i olacak demiştir. Sizin mevkidaşınız Mersin'e bu vaatleri vermiştir. Ama Mersin hala tiyatro izlemeye devam etmektedir. Sözlerime son vermeden önce yapılan iyi şeylerden de bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta Mersin'de açılışı yapılan şehir hastanesi gerçekten Mersin'e yakışan bir tesis olmuştur. Ben emeği geçen herkese, arsasını veren belediyeden, yatırımı yapan firmadan ve gerekli desteği veren hükümetimize kadar herkese teşekkür ediyorum. Yalnız seçimlerden önce ihalesi yapıldığı söylenen ama maalesef şu anda nereye yapılacağı dahi belli olmayan üç yüz elli bin nüfuslu Tarsus Şehir Hastanesi'nin ne zaman yapılacağını, Çukurova...
Tamamlayın lütfen Sayın Şimşek.
Sayın Turizm Bakanımız buradaydı ama şu anda sanıyorum ayrıldı. Kazanlı Sahil Bölgesi Turizm Bölgesi ilan edildi ama maalesef on yıldır yolu bile bitirilemedi. Bugün turizm bölgesinde yatırım yapacak olan firmaların tamamı yatırımdan vazgeçtiler. Şu anda herhalde Arap yatırımcı aranıyor o bölgeyle ilgili. Mersin'in ayağa kalkabilmesi için burada ticaretin ve turizmin birlikte yapılması gerekiyor. Suriye'de, Irak'ta, İran'da bu gelişmeler olurken Mersin'deki serbest bölgenin sağlıklı bir ticaret yapması mümkün değil. Bununla ilgili de hükümetimizin gerekli çalışmaları yapmasını bekliyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Şimşek.